Ama
Bana oyuncak ayı muamelesi yapma.
Ay ama sen benim oyuncak öküzümsün. Öyle misin? Abi ne yapıyorsun? Ya delirdin mi? Ay, ya, ya ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Sürpriz.
Yolluyorum ikinci yolluyorum.
Hepimizi sen koruyamazsın. Sen de korkuyorsun, kabul et. Sana kim korkma diyecek be adam?
Benim deli hatunum diyecek.
Korkma.
Sen ağlama, dayanamam, ağlama göz bebeğim sana.
İnadına Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.